Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Oxelo Mid 500 Wolf'un kutu açılımını yapacağız. Bu açmış halim, şimdi siz kutu açılımını izleyeceksiniz. İyi seyirler.
Zor açılıyor biraz. Ay. Bakın şu yeşiller fosforlu diye biliyorum ben. Gece parlıyor. Şunu çekmek uzun sürecek. Burayı hızlandırırız. Ha. Şurayı sonra çıkartacağım. Çok sert. Şimdi en güzel yer. Tekerlekleri çok hoş bu arada. Silikon. Poliüretan diyordu. Poliüretan ne diyorum ben? Silikonmuş. Tekerlekleri, ay, şu zımparaya şöyle bir çizik açacağım. Açıyorum. Üf. Yalnız zımpara elimde çok kullanıyorum. Bu garanti belgesi olması lazım. Ha, kullanım kılavuzuymuş. Çok güzel kokuyor. Şurayı şöyle tutayım çünkü zımpara elimde çok huylanıyorum. Atıyorum, bunları toplayacağız. Bu baş. Buraları da hızlandıracağım muhtemelen. Bu az önce konuştuklarımın hiçbirini duymuyor. Şuralara Burada gelmeyecek zaten ses.
Ha, bu arada bunda yükseltici var şeyde. Abi mecbur şöyle köşelerden alacağım. Söktük herhalde tamamen. Şuralar kaldı. Şöyle işte. Bakın burası ne bilmiyorum. Ama önemli bir şey çıkıyor. Bir şeyler gelmiş sadece kargoda. Kargo 10 güne geldi. 10 gündür bekliyorum. Şöyle. Buralar fosforlu diye biliyorum. ABEC 5 rulman özellikler şurada yazıyor. Tahta konusunda bilgim yok, buraya bakın. 54 milim tekerlek ve 92 A sertlik. Tekerlek rulman şey böyle.
Şuralar şöyle, şu kurtun gözü buralar, şu yazı falan fosforlu, ancak bunu kameraya kaydedemiyorum. Neden kaydedemiyorum? Az önce denedim, fosforlar, yani ışığı kapattığınızda aşırı çok fosfor çıkıyor. Hatta kendi altına ışık veriyor kaykay. Altınıza led takmışsınız gibi ışık veriyor ama kamerada görünmüyor maalesef. O yüzden gösteremiyorum. Arkadaşlar şöyle kaykay hakkında son bir açıklama diyorum. İnceleme çekmek istiyorum. Videoyu editlerken fark ettim. Videoyu hızlandırılmış bir şekilde yaptım ben kutu açılımını. Hızlandırdım. Pek bir bilgi verememişim. Burada şimdi bir bilgi vereceğim. Son bir inceleme yapacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kaykayın asıl fosforlu dediğim kısımları bakın görüyorsunuz. Şuralar, şu kurtun gözü, şurada Oxelo yazımız var burası. Kaykay bu şekilde dış görünüşü. Asıl güzel detaylardan biri şu tekerler. Tekerler çok hoş. Biraz kirlettim, sürdüm. Tekerler çok hoş. 92 A sertliği oluyordu sanırım ve 54 milimde boyutu ne? Traklarımız çok hoş. Traklar şu şekilde. Alt yeşil, üst siyah abi. Çok güzel. Ben beğendim. Dış görünüşünü beğendim. Şeye gelelim. Dış görünüşün son şeyi. Zımparamız şöyle bir zımpara. Açık gri diyebiliriz. Açık gri bir zımpara, şey değil yani. Tam bir siyah değil, açık gri diyebilirim. Bakın da şöyle bir kurt var. Güzel. Şimdi tavsiye eder miyim kısmına gelecek olursak şimdilik tavsiye ederim ama şimdilik ileride bir sıkıntı çıkar mı bilmiyorum. Kaykay vlogları gelecek zaten. Kaykay vloglarında ileride sıkıntı çıkarsa çıkmazsa falan size bildiririm. Sıkıntı çıkmazsa abi tavsiye ediyorum. Şu anlık soracak olursanız tavsiye ederim. Trakları falan iyi, gevşek, bir gevşek bu arada traklar. Tekerleri çok iyi, silikon. Böyle. Görüşmek üzere arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için sağ olun.